Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Konuşamıyorum. Neyse. Bugün sizleri kimle tanıştıracağım? Bugün sizlere ailemizin yeni üyesi, üyesiyle tanıştıracağım. Pek aile denir mi bilmiyorum ama bizim aile dört kişi. on dört kişi. Bu YouTube'daki ailemde on dört kişi. on dört kişi olmuşuz bu arada. dört, dört kişi daha gelmiş. dört kişi, dört kişi, dört kişi. dört kişi, dört kişi. <laughs> Bilmiyorum, takipten çıkmazlar inşallah. Onlara da buradan teşekkür ederim. Love you. Bence hak ediyorum ya. Hak etmiyor muyum? Çok mu saçma videolarım? yirmi üç tane videom var arkadaşlar. Her gün iki tane bir tane video çekiyorum zaten. Bakın şimdi odam tertemiz bu arada, topladım. Ee, her videomda aslında zaten görüyorsunuz. Az önce bunu söylemiş miydim ben? <laughs> Her videomda aslında görüyorsunuz zaten ama yine de ben göstermek istedim. Her videomda var yani. Ama tanımıyorsunuz yani. Tanımadığınız bir kişiyi görmek garip gelir. Mesela siz video çekiyorsunuz. Yanınızda anneniz var ama ben tanımıyorum yani. Beynim yandı. <laughs> Beynim sulandı yani. Su su sulan. Şimdi o zaman getiriyorum, bir dakika. Evet, hazır mısınız? Arkadaşlar bu arada gene kameradan çekiyorum. Çünkü dediğim gibi az önceki videom, geçenki videomda da böyle. Hazır mısınız? Ay ne oldu? Arkadaşlar aksilik yaşandı ama düzelttim. İşte ailemizin yeni üyesi Zengo Ponçik. Zengo Ponçik. Aslında ben ona Fakir Ponçik diyordum. Fakir Ponçik. Fakir Ponçik diyordum. Çünkü bu fakirdi. Üstü başı yoktu ama dedim bugün dedim, hatta dışarıdan daha yeni geldik, maskesi bile duruyor. Dedim video çekelim sen dedim, olur dedi. Fakir olduğu için pek gözükmek istemiyordu. Bana kızıyordu ama şimdi ona kıyafetler alınca göstermemi istedi. Evet. Şimdi size onu tanıtacağım. Otur bakalım. Zengo Ponçik, senin gözlüğün nerede? Arkadaşlar gözlüğünü takmayı unutmuş ya. Ben ona hep gözlük alıyorum bir sürü. Nerede senin gözlüğün? Gözlüğünü mü kaybettin? Evet arkadaşlar, zaten benle kalmaya başladı. Ben ona artık kal dedim burada dedim. Bir şey olmaz dedim. Artık onu videolarımda hep göreceksiniz. Böyle. Şimdi alışverişten yeni gelmiştik. Maskeni çıkar Ponçik. Gözlüğünü. Bak gözlüğünü bulduk arkadaşlar. Kaybetmiş ya. Gitmiş dolabın içine koymuş, benim gözlüğüm nerede diyor. Gözlüğünü pek takmak istemiyor. Maskesini çıkarttık. Bakın.
Oldu. Tamam. Evet, ailemizin yeni üyesi işte bu. Ee, arkadaşlar Ponçik, yani Zengo Ponçik ama ben kısaca Ponçik diyeceğim. Çünkü biraz uzun adı var. Ha, soyadı da Kara. Çünkü benim soyadım Kara. Biz Kara sayılırız. Efendim. Evet. Uuu, arkadaşlar bu çıkıp çıkıp duruyor ya. Neyse. Yaşı on arkadaşlar. Benden bir yaş küçük. Burcu ikizler. En sevdiğim burçlardan biri ikizler. Ya gözlüğü olmuyor buna galiba ya. Gözlüğünü takmayalım çünkü numarasını yanlış aldık galiba. Evet, ne demek istersin buradan? Pek konuşmayı sevmiyor maalesef. Ha, en sevdiği renk de arkadaşlar ne tahmin edin. Tahmin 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 tahmin. Morcivert. Evet arkadaşlar, bana morcivert olduğunu söyledi. Neyse, biz şimdi dışarıya yemek yemeye gideceğiz. Şaka şaka. <laughs> Zengo Ponçik ne kadar Zengo Ponçik olsa da ben yemek yemeye gidiyorum. Bir sürü videomda zaten göreceksiniz. O zaman bay bay.